Merhabalar, hoş geldiniz değerli örgücüler. Semahat 04 Semahat'ın kanalındasınız. Kanalımı tercih ettiğiniz için, izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler ederek yine iki şiş kolay yelek modeli anlatacağım ben size. Yelek modelimizin şöyle yaptığım modeli göstereyim. Güzel burguya benzeyen, saç örgüsüne benzeyen ajurlu bir model. Modelimizin yapımı oldukça kolay. Arka yüzden de bu şekilde her modelin arasında iki tane ters ilmek var. Modelimiz 8 ilmekten oluşuyor. 8 artı 2, 8 artı 2 diye hesaplamanızı yapıp yeleğinizi, hırkanızı, süveterinizi başlayabilirsiniz. 2 kenar ilmek, 2 ters, 8 düz olarak devam eden, bunu da Alize Angora Gold'la yaptım. Şimdi elinizde olan ip, şiş hazırsa başlayalım. İki model üzerinden anlatacağım. Kalın bir ipte anlatacağım. İpim elimde olan sarı güzel bir ip. Şöyle arka yüzden kuracağız modeli. Ben iki diş haroşa yaptım. İki model için iki diş haroşa yaptım. Arka yüzden modelimin zeminini hazırlıyorum. Kenardaki iki tane ilmeğimi her zamanki gibi örmeden alıyorum. Devamında bir, iki tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ters örüyorum. Bu 8 tane model bizim örneğimiz. 2 düz, 2, 4, 6, 8. Tekrar 1, 2 düz. İkinci modele geçiyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 2 tane düz ilmek artı 2 kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Modelimizin birinci sıra arka yüzden kurulumunu yaptık. 2 düz 8 ters diye hemen ön yüze ikinci sıraya geçiyorum. İkinci sıradan kenar ilmeklerinin ikisini de düz olarak ördüm. 2 tane ters ilmek ördükten sonra şimdi modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Burada 8 tane ilmeğimizin 1, 2, 3. 3 tanesini örmeden aldık. Bir tane düz ilmek ördük. Bu 3 tane ilmeği arka yüzden şişime geri alıyorum.
Bu şekilde geri alıp ördüğüm ilmeği sağa geçiriyorum. Burada 3 ilmeğin ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Diğer ilmeğimi de düz ördüm. Bir dolama yaptım. İlmeğimizi eksilttiğimiz için bir dolama yaptım. 1 2 3 4 tane ilmeğimi düz ördüm. Devam ediyorum. 1 2 tane ters örüyorum. İpi öne alıp 3 ilmeği örmeden şişimi aldım. Bir tane düz ördüm. 3 tane olan ilmeğimin üçünü de arka yüzden şişimi alıp ipimi arkaya attım. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Bir tane düz ördüm. Bir dolama yaptım. 1 2 3 4 tane düz ördüm. 2 ilmek ters ördüm. Modelimizin ön yüzünü tamamladık. Şimdi arka yüzden ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Hemen arka yüzü ilk etapta birlikte örelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane ters örüyorum yine. 1 2 tane düz örüyorum. 8 ilmek ters örüyorum. Arka yüzden bundan sonra örmeyeceğim. Çünkü ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz arka yüzden. Tersleri ters, düzleri düz. 2 tane düz ilmek örüp tekrar son ilmeklerimi örmeden aldım, ön yüze geçtim. Modeli bir sağ tarafa bir sol tarafa kuracağız. Kenar ilmeklerimi düz ördüm. 2 ilmeğimi ters ördüm. 1 2 3 4. Bu kez sağ tarafta 4 ilmeği ters ördük arkadaşlar. Düz ördük. Bir ilmeğimizi örmeden aldık. Şuradan 3 ilmeğimi arka yüzden ortaya aldım.
İlk ilmeğimi düz ördüm. Sonra iki ilmeğimi birlikte düz ördüm. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Fakat bu düzü örmeden önce bakın ne işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şurayı atlamayalım. Ajur artırmamı yapıyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum. Bir düz ördüm. Boş aldığım ilmeği de düz olarak ördüm. İki tane ters ördüm. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Yine bir ilmeği örmeden aldım. 3 ilmeği tekrar arka yüzden ortaya alıyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir ilmeği tek ördüm. 2 ilmeği birlikte ördüm. Tek olan ilmeğimi de tek ördüm. 2 tane ters ördüm. Kenar ilmek. Yine arka yüzden kenar ilmeklerimi örmeden alıp bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Yani ters derken tersi ters, düzü düz. Sıramı tamamlıyorum. 2 düz ve 2 tane tersimi örmeden aldım. Tekrar ön yüzden modeli bir kez daha birlikte kuralım. 2 tane kenar ilmeğimi örüyorum. 2 tane ters ilmeğimi ördükten sonra yine birinci modelin devamı. İpi ön yüze alıyorum. 3 ilmeğimi örmeden alıp bir tane düz ördüm. 3 ilmeğimi arka yüzden şişime alıp ördüğüm ilmeği ipimle birlikte sağa doğru çevirdim. 2 ilmeği bir ördüm. Bir ilmeğimi tek ördüm. Tekrar bir dolama yaptım. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. 2 ilmeğimi ters ördüm. 3 ilmeğimi ipi öne alarak örmeden alıyorum. Bir ilmek düz. Tekrar bu 3 tane ilmeğimizi arka yüzden şişime geri alıyorum.
Ördüğüm ilmekle ipimi arkaya aldım. 2 ilmeğimi bir ördüm. Bir ilmeği tek ördüm. Bir dolama yaptım. 1 2 3 4. 2 ilmeği ters ördüm. Kenar ilmek. Arka yüzden ters örüp geliyorum. Modelimin arka yüzden görüntüsü. Ön yüzden bir de sol taraftaki modeli son kez birlikte örelim. Oldukça kolay, güzel bir model. Model çoğaldıkça güzelliğini gösteriyor. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 1 2 3 4. Bir ilmek örmeden alıyorum. 3 tane ilmeğimi şişime ortaya doğru getirip 1 2 3. Önce artır, sonra bir ilmek ör. Devamında 2 ilmeğini birlikte ör. Bir ilmek ör. 1 2 ilmek ters ör. 1 2 3 4 ilmek düz ör. Bir ilmek örmeden al. 3 ilmeği ortaya doğru getir. İşte parmaklarınızla kavrayın, ilmekler çıkmasın. Acemiler için söylüyorum. Bir dola, bir düz ör. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Son ilmeğimi de düz ördüm. Terslerimi ördüm. Kenar ilmek. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, sarıda da bir farklı güzel durdu modelimiz. Modelimiz bu şekilde birbirinin üzerine devam eden güzel bir model. İnce ipte de duruşu bu şekilde. Sema 04 Semahat'ın kanalına abonelik ücretsizdir. Kanalıma ücretsiz abone olup bana destek verebilirsiniz. Tercih siz kıymetli takipçilerim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.